Karanlıkta geliyor, gelip duruyor, ısırıyor, ısırıyor.
Ayaklarını ısırıyor.
Yedi tanesini.
Yapıyor çok.
Evet.
Ne yapıyor? İğne yapıyor.
Aha. Kalkıyorum.
Göremiyorum ki nerede. Dur, aleti yapıyorum.
Kalkıyor.
Kalkarsan ne olacak?
Ne bileyim.
Göremiyorum ki sineği.
Orada değil.
Niye açmıyorsun o aleti? Ha?
Hı?
O aleti niye koymuyorsun?
Gece açıyorum.
Şimdi de aç.
Tamam, gel bunu kapatayım.
Karanlıkta o oturuyor.
O kaçtı Yusuf. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Ama benim ayak.
Nereye saklandılar?
Yusuf orada ne yapıyor ya? Ayaklarım yedi. Yusuf video yapma ya ne olur.
Yapmıyorum, dur.
Kapat ya, istemiyorum.
Bu mu?
Heh, bitirdin mi?
Bir tanecik.
Ay Yusuf teşekkür ederim. O bir tanedir zaten, başka yok.
Bir taneyle iş görüyor.
Yusuf al telefonu senin.
Doldu mu?
Ha, doldu. Ben şimdi çaya başlıyorum.
Aynen burada da bir taneyle iş görüyor. Aynısı burada, bir tane beni de sokuyor durmadan.
Anlamadım.
Bir taneyle iş görüyor.
Yusuf ne yaptın burada?
İblis bu. Ha?
Ne yaptın?
Ne yaptım? İçtim ben, kahve aldım işte. Çıkıp bakacağım bir sümüklü böcek olayı var mı? Daha başlamamıştır. Erken. Yatsıya doğru. Doğal çıkış zamanları. Yatsıya doğru. Yok, öyle bir şey göremiyoruz ve iki sülalede biz evde yokuz rolünde. En azından kafesin önünden uzak durdular. Gece yarısı konmazsalar. Şimdi gelelim diğer olaya. Hayvanları orada. Kanal yerinde. Tabii ki sıçacakları yer burası.
Pişt, kaybolun ikiniz de oradan. Hadi. Pişt, yürü. Hadi. Yürü. Hiç, hiç kımıldamıyorlar. Birisi Deccal videosu yayınladım diye panjurumun üstüne tırmanıp zıplayan, tepinen. Diğeri de kardeşi galiba. Gelelim öteki dalgaya. Bugün çektim altı kedi yavrusu ve anaları. Etraftan sinekleri temizlediğim için sağlıklı gözüküyordular. Fakat yine de kaşınıyordular. Daha sonra bunların besledikleri şeylerle ve saldırdıkları sümüklü böceklerle nasıl bazılarının kör, belki deri kemik hasta olacaklarını çekeceğiz. Ve altı yavru teker teker kaybolacaktır. E, ayin günlerine özel. Neşeli bunlar. Bir tane de o köşeye kurulmuş. Nuriye sesi güzeli dinliyor. Bütün kediler orada. Kuşatma devam edecektir. Parazitleri yedireceklerdir. İçerideki sinekler onlardan. Bunun baş faili ise bu hayvan çobanı Ordu. Bir tane daha fırladı yeni Suat. Devasa bir köpekle ve yanındaki bir K cadısıyla. Kim bilir hangi ta hangi anasının amından geliyor. Ve bu yöneticiler ise biz evde yokuz, biz yönetmiyoruz, onu da ben mi maskesine girdiler. Bildiğim o kadar şeye rağmen. Boydan boya güç gösterisi. Öbür tarafa daha döşemiş. Babanın yeri mi Yusuf? Onların babasının yeri.
Bu yolları kim yaptı be? Bunların holdingleri, bu milletin anasını diyen holdingler ve yine bu kapı açık. Diğer kedilere işaret için dalın diye içeri sıçın sonra. O bir tane kara kediriye de oradan fırladı. Kuşatma. Sağdan soldan önden arkadan Orhan Seyfi Orhon şiiri. Böyle oradan geçerken su atılmayı beklerdim. Bir tane de buradan fırladı. Oo, yıldırım gibi kara kediriye. X hamsteriye. Illuminati kedi okkabazı bu şeydir işte. Ve ordu. Bütün hayvanları gelecek. Buraya dayanacak. Buraya da diyecekler hepsini. Çocuklar oyun parkındayken çocuklara. Evet. Size söylüyorum, Deccal budur be. <laughs> Heykelini diktiniz. Fırt Avni. Pedofil Fırt Avni.